Bir miktar nohut ekliyoruz. Üzerine biraz yeşil mercimek, sonra haşlanmış mısır, biraz kornişon turşu, biraz da fasulye turşusu ekliyorum. Maydanoz bolca. Sonra karıştırıyorum. Nar ekşisi ekliyorum. Sonrasında zeytinyağı e, az kalmış, damlıyor. Ama ben biraz sıvı yağ eklemek istiyorum. Sıvı yağımı da ekliyorum. Sonrasında taze bir limon alıyorum. Limondan önce tuzumu ekliyorum tabii ki. Tuzumu ekledikten sonra taze bir limonu sıkıyorum. Sıkıyorum, öldüresiye sıktıktan sonra hazırladığım salatanın üzerine döküyorum ve altını üstüne getirerek iyice bir karıştırıyorum. Karıştırıyorum, karıştırıyorum. Şahane bir görüntü elde edene kadar karıştırıyorum ve servise hazırlıyorum. Sonra bir salata servis tabağına koyduktan sonra afiyetle yiyorum.